Heyecanlı bir yaz günü. Citroen Jumper'dan dönüştürülmüş karavanımızla tatilimize çıkmak için hazırız. İstanbul'dan Afyonkarahisar Frig Vadisi, oradan da çok merak ettiğimiz Kuşadası, Büyük Menderes Deltası civarında antik kentler, sahiller efendim. Evet, Seda Citroen Jumper karavanın özelliklerini anlatmak için heyecanla içinde bekliyor.
Heyecanla bekledim. Citroen Jumper karavanımızın bize anlatılana göre 17 metreküplük bir yükleme alanı var. Benim gördüğüm, siz de görüyorsunuz, oldukça ferah, oldukça geniş bir karavan. İşte banyomuz, ocağımız, buzdolabımız, fırınımız, çift kişilik yatağımız.
Tabletimiz yanımızda. Karavanın her yerini idare edebiliyoruz. İşte sularımızın akması için buraya basıyoruz. Banyonun ışığı, fırınımız, buzdolabımız ve iç aksamın bütün özellikleri burada. Diyelim ki tavan ışığı, tıkladık, açtık, ışık yandı. Alt ambiyans, açtık, ışık yandı. Bu kadar basit. Tek tablet, tek uygulama efendim.
Manzaranın tadını çıkarmak için şimdi marşa basıyoruz. Hadi yola çıkalım. Afyon'dan Kuşadası'na giderken Çardak Tuz Gölü, Acı Göl manzarasıyla karşılaştık.
Afyon dediniz mi? Yollarda sağınızda solunuzda kaymaklar, kaymaklı lokumlar.
Güzel bir kızsın. Gel kızım böyle.
Selamünaleyküm. Ve İstanbul'dan 5 saati bile bulmayan bir yolla Frig Vadisi'ne ulaştık efendim.
Tahmin ediyor muydun böyle bir yer olduğunu?
Hayır, hem bu kadar da keyifli karavanımızla geleceğimizi hiç tahmin etmiyordum. Bugünleri de gördüm şükür. Ne güldün?
Senin de mi sopan var yerim?
Karavanımızı herkes merak ediyor.
<laughs>
Buyurun gezdirelim. Bu da bizim evimiz sayılır. Yatağı var.
Evet.
Kendi fırını var. Böyle buzdolabı var.
Çok güzel.
Sonra burayı açınca ocak var.
Oo, çok şahane.
Lavabosu var böyle.
Vay be.
Sonra burada banyosu var. Tuvaleti var.
Tamam. Her şeysi denk.
Tabii.
Güzel bir şey valla.
Güzel. Bununla çıkıp böyle her yeri gezebilirsin bir yerde kalmadan burada yaşayıp.
Gezebilirsin valla. Oldu bir ev burası ya.
Tabii burası bir ev oluyor.
Tabii.
Kimin gözü mavi?
He.
Gelinlerin mi?
Hayır. Ninelerin.
Ninelerin. Aa, biriniz yeşil, biriniz mavi. Dünya güzeli çocuklar, torunlar görmediniz.
Evet.
Çok güzeller.
Şimdi buradan kaleye gidebiliyoruz değil mi yol?
Tabii gidebiliyorsunuz.
Haydi o zaman sana da iyi günler. Bayramın da mübarek olsun bu arada.
Aa evet, iyi
Sağ ol.
Çok sağ ol.
bayramlar.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Peynirli gözlememiz, haşhaşlı peynirlimiz ve bayramda yapılan adak çörekleri. Emre Gölü'nün kıyısında serptirin ortaya, serptirin ortaya.
Afyon balı, afyon sucuğu, afyon peyniri.
Kaymağı.
Yöresel her şeyi yiyebilirsiniz burada.
Göz göze durup bakınca göreceğiz. Neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyorum şimdi.
Keyif için seyahate çıkarsınız ki onun da en keyifli anı nedir ki? Abi Kuşadası Söke'yi hemen geç. Sanayide bir yer var, bir çöp şiş yiyeceksin. <laughs> Erişkin bir Burak Akkul için de daha büyük bir mutluluk yok işte. Karavan da bunun için çok ideal bir araç. Afiyet olsun. Merhaba.
Bu kadar kolay.
Efendim insanın evi gibi, Citroen Jumper'ı gibisi yok. Evinizi gerçekten yanınızda taşıyor gibisiniz. İster bir deniz kenarında, ister bir nehir kenarında. İster çok güzel bir manzarada. Sonuçta manzaranızı siz seçin, keyfini sürün. Citroen Jumper karavanımızın içinde güzel bir uykuya hazırız. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Oh mis. Günaydın. Gün geçmiyor ki insan karavanının bir özelliğini daha öğrenmesin. İşte bakınız. Mıknatıslı. Neden? Ola ki unuttunuz bir çatalı ve araç hareket etti. Bunlar buradan hareket edemiyor. Araç hareket ediyor. Unuttuğunuz çatal kaşıklar hareket edemiyor. Siz yine de unutmayın.
Pirene'ye hoş geldik. Ve Milet'e geldik.
Millet karavan görsün efendim. <laughs> Millet karavan görsün.
Buna kadar gidip görelim. Dönüşte bakalım burada kalalım mı diye.
Evet. Rengarenk, şuraya bak Seda. Çok güzel.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ olun.
İstanbul, Afyon, Aydın ve arkamızda Büyük Menderes Deltası efendim. Citroen Jumper'la büyük bir maceranın sonunda Büyük Menderes Deltası'nda turumuzu noktalıyoruz.
Siz de bizim gibi macera tutkunuysanız Citroen Jumper karavan rahatlığında, evinizin konforunda gezebilirsiniz.
Tavsiye ediyoruz.